Allah'ım. Selamun aleyküm. Ben Mami. Bu arada Allah'ım demem biraz pardon oldu. Özür dilerim. Bir dakika, bir saniye. Affedersiniz de bir kameramı kapatayım. Şuradan. Kameram kapalı değil mi? Geldi. Artık yayınlarda bunu kapatıyorum. Etkinleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada sizi bir şey için video kaydı aldım. Bakın. Bugünkü DS abimiz yayın yapmış Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu ne? Arapça mı? Arabik Muhammed abi buraya izlersem özür dilerim. Arabik abi, Arabik Muhammed abi özür dilerim burada. Bak DS87 kanalına gelin. Onu boş verin. O yukarıdakini boş verin. Bugünkü yayınında şu sesi kullanmış. Bu arada bak bildiğin mısır yiyorum. Mısır.
Senin eline koluna başlarım ha.
Ay reklamı nasıl sıçayım ya? Premium alırdım da. Kızıyor abi. Ben bunu geçenki videomda izlemiştim. İlk videomda bunu izlemiştik. Bak. Bak işte. Bak. Aa bak bak bak. GLL oldu GLL. Oğlum niye dalıyor? Ha bak.
İşte bundan sonrasına bana lütfen getirin. Lütfen. DS abinin bir yanında şu sesi bulun. Bu arada bu sesi eskiden bir YouTube kanalımda yayınlamıştım ancak banlandı. Artık daha yayınlamadım.
Masum masum aç gözünü, karanlık odanı kafanı aydınlat. Annenin hazırladığı salam ekmeği al.
Ana bacı küfür ede ede çık
yoluna belanı. Geç kaldı al kağıdı, otur aşağı. Ay ay ay. Peder derse bu notlar ne, işte o zaman dersin bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak.
Hoş geldin be ya.
Bunun tadına bak. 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 Anlamsız, anlamsız rakamlar, başımı döndüren harcikler, tahtanın ortası olmuş falaka.
Aynen. Burada sesi kısıyor.
Sal beni. Ay ay ay. Bunun tadına bak.
Bundan sonrasında yayına başlıyor. Arkadaşlar yani tavsiyem o sesi bana lütfen short videosu olarak getirin. Bak. Bak diyorum. Sakın. Bak. Şuradaki videoya tıklama. DSTL 687, DS 187 bunun tadına bak. Almayın, almayın. DS abi bunun. Bak bak. Sese bak. Seslerine.
Masum masum aç gözünü, karanlık odanı kafanı aydınlat.
Bakın gördünüz mü? Sesler farklı. Aslında ba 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 demesi yoktu. Yoktu orada, yoktu. Gidin bakın. Gidin bakın diyorum.
Bakın. Yani arkadaşlar sizlere tavsiyem şu ki tavsiyem arkadaşlar. Yani tek yapmanız gereken şey o sesi bana getirmeniz gerek. Getiremeyenlere canı sağ olsun, bana abone olmasınlar. Getirenler de abone olsunlar. Ne bileyim yani arkadaşlar. Böyle yani. Neyse hadi Allah'a emanet, ben kaçacak olacağım ve bir deyince 1, 2, 3, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hatta şurada görünüyor yani. Ama görünmüyor. Edit programı yok. Paralı çünkü. Aman abi niye edit pro... Neyse ne. Arkadaşlar görüşürüz ve bye.